Selam, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Şu an arkadaşlar ben güncellemeye birkaç kez baktım. Evet, gerçekten çok güzel bir güncelleme. Zaten burada da görüyorsunuz rengarenk tuğla desenleri falan var. Yani çok güzel. Şimdi arabalar kısmında çok güzel yepyeni arabalar gelmiş. Şimdi bizim bunlardan almamız için şu polis karakolunun yanında bir tane tabela var arkasında, yani parkın yanında. Buradan şimdi istediğiniz herhangi bir şey seçebilirsiniz. Biz en büyüğünü seçelim. Şöyle 15 seçtik arkadaşlar. Şimdi yumurtalar var arkadaşlar. O yumurtaları toplayacağız. Mesela bir tane topladık. Şöyle suyun içinden de bir tane. Şurada bir tane yeşil top var. Ay, yumurta yani. Buradan bir sürü zaten yumurtalar var. Onları alıp arabayı alabilirsiniz. Yoksa çünkü araba açılmaz. Zaten ben de ilk girdiğimde fark ettim bunu. Basıyorum basıyorum çıkmıyordu araba. Meğerse yumurtaları toplayacağımızı anladım arkadaşlar. Şimdi 5 tane kaldı. <laughs> Arkadaşlar bir salıncaktan atladık. Şimdi burada da bir tane var. Başka nerede? Diğerleri bir tane kırmızı yumurta orada arkadaşlar. Bir tane diğeri nerede? Ha, bir tane de şurada. Kırmızı yine. Başka burada da turuncu bir tane var. Başka nerede ya? Neredesin? Neredesin? Aa, burada <laughs> saklanmış. Evet, şimdi aldık arkadaşlar. Sarı arabayı alacağız. Buraya basınca olmuyor. Hemen arabalar kısmından aldığınız arabayı seçiyorsunuz. Ay, ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk başta hızını 55 yapıyoruz. Şimdi gezi vakti. Evet arkadaşlar, gezi turumuz bitti. Eğer güncellemeyi sevdiyseniz, benim kanalımı da sevdiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda herkese görüşürüz arkadaşlar. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz.